Merhaba arkadaşlar. bir K abone yaptığınız için teşekkürler. Gerçekten çok aşırı ama aşırı mutluyum. Gerçekten size gerçekten aşırı aşırı mutluyum. Hangi videodan geliyorsa ben hiç bilmiyorum. Belki yorumlarda siz söylersiniz. Gerçekten çok fazla teşekkürler ya. Ben bu kadar aboneyle aşırı mutlu ediyorsunuz. Hedef iki K abone. Burada gördüğünüz gibi hedef iki K. Gerçekten sabırsızlanıyordum ve bu an geldi. Teşekkürler arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedef iki K abone. Onu da yaparsanız çok aşırı mutlu olurum. Ve arkadaşlar o kadar şu an mutluyum ki siz bu kadar abone yapıyorsunuz. Beni mutlu ediyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Ben hal ben o kadar mutluyum ki. Videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.